Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, şey müzikle videoya girdik. Nasıl müzik ama? E, böyle kafam çalışsın diye biraz müzik yaptım. Neyse. Gözüküyor mu? Neyse arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte müzikle video başladık, evet. Ee, müziği şey diye açtım. İki dakika durdurayım müziği. Arkadaşlar müzikle başladım video. Evet, böyle havalı giriş olsun diye. Şimdi e, böyle e, biliyorsunuz okullar açıldı. Dördüncü sınıflar için çok riskli. Hem e, sınavlar başlıyor arkadaşlar. Hem size için sınava hazırlık olur. İşte biz birazcık kafamızı çalıştıracağız yani. Hem sınavlar, sınavlarda çıkabilecek sorular olabilir belki. Belki her şeyle ilgili çalışacağız yani, birazcık kafamızı çalıştıracağız. Beynimizi çalıştıracağız. Neyse arkadaşlar, e, bu arada ben de çaktırmadan matematik kitabındaki soruları alıp cevabından bakacağım. E, işte öyle öyle yapacağız. Neyse ben müziği açıyorum. Siz eğlenmenize bakın. Hadi, e, ben bu arada müzik neden mi açıyorsun diyorsanız diyelim e, siz şey yapacaksınız ya diye ama ben çok sıkıldım diyeceksiniz. Ders çalışırken siz de birazcık eğlenin diye böyle e, sıkılmayın diye böyle bir şey yaptım. Hem ben hem siz eğleniyorsunuz hem de kafamız çalışıyor. Ne güzel işte. E, müzikle beraber daha iyi olur diye ben açıyorum müziği. Devam edelim hadi. Hadi devam edelim. İlk sorumuza geçelim. Evet arkadaşlar.
D J R M
Rahat olun arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey yapıyor size. Hadi başlayalım. İlk şöyle bir soru geliyor size. Size böyle bir soru geliyor.
D J R M R M R M R M.
Cumartesi, cumartesi, cumartesi günü, günü, cumartesi günü
D J Farmi.
İşte, işte, sonu, sonu boyunca bu hafta sonu boyunca parkta.
Bilet. Satılan bilet.
D J Army.
Sayısını sayısını bilmem ne. İlerliyoruz. Sonucu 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 sonucu
D J Army.
yolu izle iz a iz izlediğiniz yolu. Arkadaşlar bu arada pardon. Ee, yazım çok kötü.
O ne lan, şunu bir... Hay Allah. Telefonla konuş.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
O zaman bunu kapat.
Sayfamı unuttum. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bir program oldu, şey yaptık. İzlediğimiz yoldu.
Yalan söylüyor arkadaşlar, bir sürü problem var.
<laughs> Neyse abi. Tamam neyse. Birazcık şey. <laughs> Aşağıda yazınız. Dediğiniz yolu aşağıda yazınız. Aşağıda yazınız.
İnternet çû. Te vekir. Min sîneklik min sîneklik da ber pencere min fikir got bira vekiriye.
Yazınız. Evet arkadaşlar, şimdi mutlaka e, hepinize böyle bir soru gelebilir.
Bira bêhna min qapa Te vekir ez heta hatim qapa şuxul.
Okuyorum. Bir eğlence parkı bir eğlence parkında cumartesi günü otuz, otuz yedi ay üç yüz yetmiş beş üç yüz yetmiş beş pazar günü altı yüz bilet satılmıştır.
İyice internet salonê qe naşêre.
Hafta sonu boyunca parkta satılan bilet sayısı zihinden bulunuz. Sonucu ve izlediğiniz yolu aşağıdan yazınız. Şimdi arkadaşlar böyle bir şey var. Şimdi e, diyelim ilk altı koyuyoruz buraya. altı. Şuraya böyle bir e, şimdi buraya diyelim üç yüz üç üç yüz yedi yüz ay üç yüz yetmiş beş yazıyoruz arkadaşlar. Buraya ise altı yüz yazıyoruz. Şu alta da bir çizgimizi çakalım. Alta çizgimizi çakalım.
Xudê aşkım ceyran ez kor kirim nav Xudê.
Böyle yapalım. Burada cevap ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? altı artı üç kaç eder? Şimdi arkadaşlar burada altı var değil mi? Dur gösteremiyorum. Bir iki dakika. Şöyle yapayım. Burada altı var değil mi? altı var. Şimdi buna kaç ekleyeceğiz? üç, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bu kadar kolay yani. dokuz. İşlemimiz dokuz. sıfır, yedi. sıfır ile yediyi toplayın arkadaşlar. sıfır ile yediyi toplayın. Çıkmaz. yedi kalır. İşte sıfır şey yap. Yine sonuç değişmiyor.
Ez gom now.
beş kalır. dokuz
Çatım gom now.
yüz yetmiş beş. Sonuç bu kadar. Bu kadar kolay. Bu bitti.
Zaten o da kut kura kura zaten.
Arkadaşlar buna tik atabilirsiniz. Bunu bilebildiyseniz.
Now ke.
Ay olmadı. Dersiniz. Tik atın. Hatta yıldızlayalım arkadaşlar.
Yıldızladık arkadaşlar.
Aşkım tu çî te şadiya berda ser serê min tu çî.
Şimdi bir diğer sorumuz
Got sakine go.
şöyle.
E normalê da vekim.
Ee, şimdi size şimdi e, şöyle bir şey veriyoruz.
Got şadiya ser mêja xwe bike paşê. Got tu jî here mêja xwe bike wele çû.
Bakın arkadaşlar kitabıma. Böyle bir şifre. Ben bunu e, kitaptan deftere geçiremem tabi.
Şadiya.
Şimdi arkadaşlar eğlenelim bölümünden.
Te şadiya berda ser serê min tu çû.
Bakın eğlenelim bölümünden.
Got ez devî tam sewraq nabû me got bêje.
Buradan e, görüyorsunuz harfler verilmiş.